nivalları dəlillərin elədi 97 dəlilləri belə ağıllı eləyir faaliyetlə çarqli qalları faaliyetlə çarqli qalları nəliyətlə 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 çar aklıma bir şey gelmedi. Annesine telefon açıyor askerden. Anne nasılsın iyi misin diye. Annesi iyiyim oğlum sen nasılsın der. Oğlu ben de iyiyim anne izin aldım 5 gün sonra inşallah geleceğim der. Annesi gel oğlum der. Sağ salim gel ki başka bir şey istemiyorum diyor. Oğlu diyor ki anne yalnız yanımda bir arkadaşım gelecek bir zararı olur mu diyor. Annesi de yok oğlum diyor gelsin istersen bir ay kalsın önemli değil diyor. Anne diyor yalnız arkadaşım mayına basarak iki ayağını kaybetti diyor. Annesi de diyor ki oğlum o zaman kalmasın bize yük olur diyor. Oğlu öbür günü intihar eder. Cebinden de bir not çıkar. Anne demiş sana bir ömür boyu yük olamadım beni affet. Bunu da yaz şair amca. Bana kimse olarak baktı galiba. Ama ben kimseye ona baktığım gibi bakmadım. göz. göz. abi fullleyeceğiz. Hep fullerim. <laughs> abi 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 gözünü seveyim. Abi hatun var diye öyle yaptım. 20 liralık koysana be. Heh. Faruk bak yavaş sür abim tamam. Kime diyorsun lan? Yavaş git önce bir öğren. Lan senin bildiğin kadar benim unuttuğum var. E o zaman bana da öğretirsin Faruk değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Yamuk ağaçtan düz baston çıkmaz aslanım. Boşuna uğraşma. Allah Allah. Hadi sür bakalım Faruk. Açılın drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin. Kıvılcım çıkmasın. Ha, hadi bakalım tamam. Gidiyorum. Faruk yavaş lan. Faruk frene bas frene. Bize fren yok. Bilayda da Alo. Burak Efendim hayatım. Araba kullanıyorum çabuk söyler misin? Şey. Eee. Burak, ben ayrılmak istiyorum. Ceyda saçmalama, ne diyorsun sen? Özür dilerim Burak.

Sen serseri misin? Şimdi orada uzatma kardeşim. Öldüler. Bir şey anlat. Şu karşıdaki ev benim evim. Dilerseniz oraya gidip soğuk bir şeyler içelim. Bir an evvel otele gitmek istiyorum. Ah şu uçak korkusu olmasa. Korkunun ecele faydası yok. <laughs> Arkamızdan biraz daha konuşun da namımız yürüsün. Abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsen namuslu içebepsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çağat çağat.

Babaları oh. gelsin. Kurşun 2.5 buçuk milyondur. Gidere gider. Anlamı yok hiçbirinin. Ya da anlam veremedik hiçbirimiz. <Sessizlik> ha? Birimiz hep... Riders on the storm. Riders on the storm. Efendim baba. Bir şey yok. Gel sürttüm sürttüm. Ha ufak sürttü. Biraz döndü araba ufak bir şey. Yok yok iki üç milyarlık masalı var ha. Ha ha hala değil tamam. Tamam hadi görüşürüz. <gülüyor> <gülüyor> Selamun Aleyküm Ya karar ver lan sağ mı sol mu? İyi ki yapmışız lan Zerre kadar pişman değilim ben Kardeşim, nasıl bir navigasyon lan? Ey sağa dön kardeşim. Lan, sağda yol yok lan. Sesini yükseltme, canını yakarım. Dön sağa. Allah Allah, bu ne böyle ya? Dön dön, 500 metre sonra lütfen şarampole yuvarlan. Dedim, dedim ki, debriyaj atan basbastan şanzımanı dağıtırsın dedim. Eğer yokuşta gazı köklersen arabayı boğarsın dedim. Dedim mi, demedim mi? Dedim. Yok baba, yavaş gidiyorum ya baba 60'la gidiyorum baba 60'la. Aşkım ev boştu gelirsen. Bu benim kartım. Müsait olduğuna bir yerde görüşelim. Özleştik. Abi aman dikkatli sür daha yeni aldım Mithat, ya. Bir tur bineceğiz bir hayırlayalım aslanım ya. Tamam abi. İşkembeciye gidip gelelim bir ya. Aa, Senin yaşın kadar sürdüm Mithat ben bunları ha, abi? abi. abi <laughs> Mithat sen kaç yaşındasın aslanım ya? E, abi sen daha küçüksün galiba çok. Bir tanıdığın düğününe geldi. Ayıp olmasın dedim konvoya da gireyim. Benim araba boşudu. Bütün yaşlı karıları benim arabaya bindirdiler. Moralim bir bozuldu. Acayip çok konuşuyorlar abi. Tutmuş bir bana soru soruyor. Kimin oğlusun sen? Ula hala ne öreceksin sus dedim ya. Ej, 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 derhası var Benim ejderham mı var? Senin ej Berç, dur Berç, dur Ne dur, ne dur serseri misin? Aa, hiç sorma anne ya. Serseri çocuk. Yürürmüyüz. Basma gaza. Basma. Efendi gibi serseri ya. <laughs> BMW не умеет делать автомобили. И знаете что? В этом есть доля правды. Потому что BMW как начали делать самолеты, так и продолжают. Зная, кто как выживал. Да, да. Дай ключи от BMW.